Across the whole of Afghanistan.
A B D Chicago'da yapılan NATO zirvesi sona erdi. Zirvenin en önemli sonucu füze kalkanı sisteminin devreye sokulması oldu. Temelleri iki yıl önce atılan koruma kalkanı ilk aşamada kısmi kapasiteyle çalışacak. Şu anda Malatya Kürecik'te bulunan radarla imha füzeleriyle donatılmış Aegis tipi dört Amerikan gemisinden oluşan sistem tam seviyeye iki bin yirmi yılında erişecek. Kalkanın devreye alınan ilk bölümü hedefin İran olduğunu doğruluyor. Komutası A B D tarafından NATO'ya devredilen sistemin merkezi Almanya'daki Ramstein üssü olacak. Butona basma yetkisi ise Avrupa Müttefik Kuvvetler Yüksek Komutanı'nda olacak. Butona basılmasıyla Akdeniz'deki gemilerden atılacak füzeler hedefleri vuracak. Bu kararlar Türkiye'yi Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün temsil ettiği NATO zirvesinde alındı. Öte yandan Gül, zirvenin ardından A B D Başkanı Obama ile yarım saat süren bir görüşme yaptı. Başta Suriye olmak üzere bölgesel konuların ele alındığı görüşmede Gül, Obama'ya insansız hava araçlarının satışı konusunda netice alamadıklarını söyledi. A B D Başkanı, Gül'e satışlar konusunda önümüzde kongre var. Bu bizim tek başımıza yapabileceğimiz bir iş değil. Dolayısıyla burada biraz çalışmamız gerek karşılığını verdi.
Bugün Başkan Obama'yla e, güzel bir görüşme gerçekleştirdik. Gerek ikili ilişkilerimizde öne çıkan bazı konular vardı, onları paylaştık. Onlarla ilgili görüşlerimizi ifade ettik karşılıklı. Gerekse bölgesel önemli meseleler hakkındaki görüşlerimizi yine paylaştık.
Gül, Türk basın mensuplarına Afganistan konusunda da açıklamalarda bulundu.
I S A F operasyonları bittikten sonra da Türkiye'nin Afganistan'daki varlığı devam edecektir. Afganistan'la Türkiye arasında çok kapsamlı bir stratejik işbirliği anlaşması imzalanacaktır ve bunun hazırlıkları başlamıştır.
Zirvede NATO'nun Afganistan'daki güvenlik sorumluluğunun iki bin on dört yılı sonunda Afgan güvenlik güçlerine devredilmesiyle ilgili stratejik plan da kabul edildi. Afganistan konulu oturumun açılış konuşmasını yapan NATO Genel Sekreteri Anders Fogh Rasmussen, iki bin on dört yılı sonuna kadar Afgan güçleri ülke çapındaki güvenlik operasyonlarından tam sorumlu olacaktır. Biz mevcut misyonumuzu tamamladık. Ancak gerekli desteğimiz uzun vadede devam edecektir, dedi.
For common challenges. So that